Sizlerle birlikte şu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz taşlık şeyi özel çark çevireceğiz. Elmasıma bakarsanız yeni bir bin altı yüz taş aldım. Şimdi basalım bakalım, çevirmeye başlayalım. Çok merak ediyorum. Acaba ne çıkacak? Çok güzel çünkü her şey çok güzel burada. Özel ver. Arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Hemen kuşalım. Tamam. Arkadaşlar. Evet. Şimdi şundan bir tane çevirelim. Efsanevi çark. Evet. Ne çıkacak? Evet, evet. Arkadaşlar. Çok iyi gözüküyor. Bunu hemen kuşan. elli dört taşımız kaldı. Arkadaşlar onunla ne yapacağım çok iyi biliyorum. Çankı arttır. Arttır. sekiz taşlık çevirelim. Arkadaşlar gördünüz. Siz gördünüz. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? O kadar gıcık bir şey ki. Ben çıldıracağım yani. Az kaldı. Neyse. Şimdi bunu arkadaşlar özelleştire basacağım. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bizim amacımız o değil. Arkadaşlar bu şöyle bir şey daha çıktı. Bunun efsanesi var ya. Bir şey var. Bende var. Bilmiyorum, ben böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yoktu. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Aha bak o şey gelmiş. O pis şey. Arkadaşlar bir bu, bir bu, bir bu, bir de bu var. Çok iyi. Üstten başlayıp alta gideceğim. Arkadaşlar çok iyi yalnız. Dört efsanevi karakterim var. Ama aslında gidip şunu da istiyorum. Bunu. Olsun, olmuş.
Aa, senin çok tatlı. Peki arkadaşlar en altta ne var diye soracak olursanız. Orada bir şeyler gördüm. Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar. Altta bu varmış. Romantik. Ekmek giyinmiş. Of arkadaşlar ben bunu öyle bir istiyorum ki. Haksız çıkmış şuradan. Alın bunu. Arkadaşlar yalnız bugün şunu oynayacağız. Hemen girelim. Arkadaşlar koşusuna baksanıza şunun. Biz bunu birkaç dün müydü? Dün almıştık herhalde. Bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar yalnız bayram tatiliniz hayırlı olsun. İyi bayramlar dilerim sizlere de. Şu an ben çok mutluyum nedense. Arkadaşlar. Arkadaşlar neden böyle? Görmüyorum ki. Geçtim. Görünmez. Arkadaşlar nedense geçiyorum. Bilmiyorum. Düşüyorum. O odamda kaykay var. Arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar bu nasıl bir şeydi? Göremedim ki neyin geldiğini neyin gittiğini. Yani çok saçmaydı, karışık. Diğerine o yasak. Bundan bir tane daha var arkadaşlar, bakın. Şöyle yirmi saat var. Ve üç tane var arkadaşlar. Tam baş dans. Arkadaşlar burayı hiç görmemiştim. Neyse. Hemen başlayalım oyuna diyelim. Arkadaşlar bekleyin. Karakteri değiştirmeyi unuttuk.
Şu X P'leri de alalım. Karakterimizi değiştirelim. Aha, şimdi bunu. Bu bizim biliyorsunuz ana karakterimiz. Ama başladığımızdandır bu var. Bekleyin, görevler tamamlanmış. Şöyle. Ve Allah. Yanlışlıkla oynaya basıyordum orada. Kaç? on dokuz. Bunu oynayacağız. iki saat kalmış gitmesine. Bilmiyoruz. Belki daha iyisi gelir. Onu bakalım. Arkadaşlar Nulls Brawl'da oynayacağız yalnız bu videoda. Yani arkadaşlar yalnız benim Minecraft silindi. Yani bir sildik. Yeni bir sürüm yükleyecektim ama bir daha yüklenmediği için. Bizim takım arkadaşımız ne yapıyor abi? Arkadaşlar işte gördünüz mü? Kaçışı. Arkadaşlar burada durmayacaksın. Benim takım arkadaşım hala ölmemiş. Tamamdır, güzel. Evet, kazandık. Arkadaşlar çok eğlenceliydi ama. Bayağı. Bizim arkadaşımız. Ben neredeyim, bizim arkadaşımız nerede? En uzak birbirimiz. Neyse. Neyse devam ediyoruz. Şöyle. Yine aynı yerden. Hop. Alttan geçtik, sıyırdık. Hop. Bizim takım arkadaşımız neymiş arkadaşlar? Böyle. Çok iyi oynuyor ya.
Of. Arkadaşlar o kaçış. O kaçış. Bu daha iyi bence. Lan ne yapıyor? Gitmişler orada. Orada beraber dönüyorlar herhalde. Arkadaşlar yalnız son iki takım. O adamlarla biz. Yine aynı şey. Arkadaşlar video fazla konuşmuyorum. Yani bir şey moralim bozuk da değil. Yani bilmiyorum, uzun zamandır video atmadığım için. Hop gel. Hop. Hop ya. Arkadaşlar yalnız çok iyi dayanıyoruz. Ben pek fazla konuşmayacağım çünkü odaklanmam gerek. Bizim takım arkadaşlar nerede abi? Hiç gözükmüyor. Hı? Geldik buna. Arkadaşlar. Bizim adam da öldü ve turu oradakiler kazandı. Evet arkadaşlar çok kötü yerde öldük ya. Çok saçma bir yerde. Yani bilmiyorum. Kötü. Bence bizim şans getiriyor böyle. Arkadaşlar şimdi diğerine. Hep ben bunda oynamak istiyorum.
Farklı haritalarda bilmiyorum. Ha, şimdi arkadaşlar buna geldik. Bunu çok merak ettim. İnsanların tepkileri ne olacak acaba? Bayağı yanlış. Nerede lan? Ya arkadaşlar. Aa, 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 bunu oynamayacağız. Bunu oynayacağız. iki saat kaç dakikaydı arkadaşlar? Görenler yoruma yazsın. Kaç dakikaydı göremedim. Neyse bakarız. Evet arkadaşlar yine konuşmayacağım. Odaklanmam. Arkadaşlar ikimiz de felaket iyiyiz karakterlerimiz. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Bakayım daha hiçbir şey görmeden bayıldım ben. Bizim abi takım arkadaşımız ölmüş. Onu tekrar hayata geçirmeliyim. Ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Onlar öyle alamıyor. Şey çıkıyor. Takım arkadaşımız. Arkadaşlar çok kötü durumda kaldık ya. Bizim takım arkadaşımızı hemen çağırmamız lazım. Arkadaşlar o nasıl bir ölümdü? Eğer takım arkadaşımız olsa bu belki ölmeyecektik. Ama neyse en azından kazanmış gibi. <laughs> Bilmiyorum, kazanmış gibi. Diğerini de deneyeceğiz ve böylece videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Pek oynayamadık ama pardon affedersiniz. Pek oynayamadık. Ama yine de neyse. Hadi arkadaşlar şimdi bu kadar. Diğer videolarda seviyorum. Öptüm ve